Merhaba arkadaşlar, bugün size Pokemon Fire Red'i çekeceğim. Çok güzel bir oyun. Hemen başlayalım. Bu Profesör Oak bize oyunu anlatıyor şimdi. Etrafta Pokemon'ların olduğunu ve insanlar onlarla savaştığını falan söylüyor. Onlarla. Hemen başlayalım. Kız mısın, erkek misin? Erkek. Begin isim. İsmimizi Krater koyacağım. Sevdiğim bir isim. Krater. Tamam. Evet. Bu da bizim kuzenimiz. Küçüklüğümüzden beri bize düşman. Onun adını koyalım. Bunun adını da Gaz koyalım. Bunun adı Gaz mıydı? Evet diyoruz ve devam ediyoruz. Krater, her yer Pokemon Unfold. Pokemon dünyasına hoş geldiniz. Hadi gidelim. Bu bizim annemiz. Mom, biliyorsun ileride bir gün buradan ayıracağım. Televizyonda böyle söylüyorlar diyor. O da bizi Profesör Oak seni arıyor diyor. Tamam deyip gidiyoruz. Ve Oak geldi. O nereye gidiyorsun diyor. Orada çok kötü Pokemon'lar var diyor. Düşman Pokemon'lar. Sana saldırırlar diyor. Bize Pokemon verecek burada. Sağ tarafta gördüğünüz bize vereceği Pokemon'lar. Birini seçmemizi isteyecek. Hemen geçelim yazıları. Yanımızdaki Gaz da bir Pokemon istiyor. O da onu söylüyor. Hep birini seçelim. Charmander'ı seçeceğim. Hemen bunu buldum çünkü biliyordum. Birkaç defa oynadım. Yani öğrendim. Ee, seçtik. Yes. Hayır, yine mi?
Gus da bir Pokemon seçiyor. Onun seçtiği de Squirtle. O su yaratığını ben de bir ateş seçtim. Şu da Bulbasaur. Pokemon'larımızı deneyelim mi diyor. Biz de tabi diyoruz ve başlıyor. O bak, bak o Squirtle'ı biz de seni seçtim. Charmander diyoruz. Daha ateş skill'i açık olmadığı için normal vurma skill'lerini kullanacağız. O beş level. Canını sıfıra indiren kazanır diyor. Rakibinin. Fight yani atağa basıp Scratch seçiyoruz. Çünkü daha ateş skill'imiz yok. Ve üstteki gördüğünüz can da onun canı. <clears throat> O da bize normal atak yaptı. Defansımızı azalttı. Şu sağ tarafta gördüğünüz otuz beş otuz üç o bizim bu skill'i kullanabilme sayımız. Son otuz üç hakkımız kalmış. Nasıl arttığını bilmiyorum. Herhalde level atlayınca artıyordur. Ve öldürelim. Ya aslında öldürmüyor, bayıltıyor ama olsun. altı level olduk. Bize özelliklerimizi verdi. Ve Gasta gelip bize biraz para verdi. Evet, çok güzel. Hadi gidelim. Videoyu iki dakika durduruyorum. Bir şeye bakmam lazım. Geri geldim. Öğrendim. Neyi aradığımı sorarsanız şunu arıyordum. Seçenekleri. Space ile çıkıyormuş. Öğrendim, iyi oldu. Aa, aç kapı kapı. Dediğinden bir şey anlamadım. İngilizcem çok da iyi değildir. <laughs> Bu Rattata ilk dövüşümüz bununla olacak. Scratch. Hadi.
Bunu bitirdikten sonra hemen öbür oyunun videosunu geçeceğim. Yani videosuna geçeceğim. O yüzden acele ediyorum. Gerçi ne kadar acele etsem de bu videoyu on beş yirmi dakika koyarım büyük ihtimal. Ve level atladık. Ember yani ateş skillimiz açılmış. Çok güzel. Burada Palette Viridia City. Bu adam bir kendi marketi varmış. Oraya bekliyoruz diyor. Hadi gidelim. Potlar ve bazı toplar, Pokemon toplarının olduğunu söylüyor. Ve P G. Hemen savaşalım. Ve Ember skillimizi kullanalım. Yani ateş saldırısı. Bakın gördüğünüz gibi ateş fırlattı. Çok da kötü grafikleri yok. Ben bu oyunu eskiden internette oynardım. Ki orada hiç grafik yok. <laughs> Yani bu da iyi. <clears throat> Burada biri var. O bir tane daha düşman. Rattata yine mi? Aa, görmedim. Ember vuracaktım. Oo, tek attı. Evet. Is it like rat? Scary jump. Şu çukurları gördünüz mü diyor. Çok tehlikeli diyor. Ama onların üstüne sıçrayabileceğimizi söylüyor. Ama hangi tuşla olduğunu söylemiyor tabii ki de. Yine mi Rattata? Önce bir Scratch, sonra bir tane Ember vurup bitirelim. Evet. Bye bye. İşin iyi yanı level kasıyoruz böylece. Bakın şuralardan atlayabileceğimizi söyledi ama nasıl olacağını bilmiyorum. Sanırım bulamam ben orayı. Biz devam edelim. Dövüşe dövüşe gideriz, değil mi? Nesi kötü ki? Aa, P G. Bu gidişle Charmander'ı level atlatacağız. Ve dönüşüm yapacağız. Ve yenilme olasılığımız da şu anda çok büyük. İçimden bir ses yeniliriz diyor bir dahaki V S'mizde.
Oh, savaş olmadı iyi. Ve Viridian City'ye geldik. Burası sağlık yeri. Hemen girelim, Pokemon'umuzu iyileştirelim. Welcome to sen şehrimize hoş geldiniz. Pokemon'larınızı iyileştirmemizi istiyor musunuz diyor. Ve iyileştirdiler. İyi günler. Market, hemen markete gidelim. Buraları geçelim. Siparişimizin Profesör Oak'ın bir sipariş verdiğini söylüyor. Ah, yanlışlıkla bir daha bastım. Evet, gidelim. Bu videoyu burada bitirsem ki. Çünkü hemen başka video çekeceğim. Bu kimmiş? Kıpırdama be. Pokemon Ball diyor. Pokemon Anytime. Biraz daha durayım, sonra videoyu bitireceğim. Ee, bu da ne? Hmm. Grand Bazaar. Ha, o tarafa gidemezmişiz. Tamam. Böyle gidelim. Route yirmi iki diyor. Sanırım başka bir bölgedeyiz. Bir tane daha Pokemon savaşı yapıp bırakacağım. Ama ilk önce bir çalıya gelmemiz lazım. Ki burada gidiş yok ve sıçramayı öğrenmem lazım gerçekten. O yanlışlıkla girdim. Nasıl sıçranıyor? Bileniniz varsa lütfen yoruma yazsın. Çünkü ben gerçekten bilmiyorum. Yani nasıl sıçranabilir? Space Tab. Hayır. Olmuyor. Ben bu işi beceremiyorum. <laughs> Neyse. Ha, buradan gidiş varmış. Hemen devam edelim. Ve sonra bitirsem iyi olacak artık. Aa, yansımamız açık renkli.
Ha. Atladı. Az önce atladı ama nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum. Oo, güzel Pokemon'a benziyor. Poketop'umuz varsa bunu yakalamak istiyorum. İnşallah ölmez. Ölme. Of. Çok güzel, ölmedi. Ve inşallah ölmez. Poketop'umuz var mı ki ona bakacağım hemen. Kendisi ki çaktı. Bunu neden yaptığını bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Büyük ihtimal başka buluruz. Ama sizin için son bir dövüş daha ve sonra kapatıyorum. Bu sefer yakalamayı deneyeceğim. Evet. Onu öldürmedik. Bak. Oak Portal mı? Hmm, Oak. Anladım. Sanırım Profesör Oak'a bir kutu götürmemiz gerekiyormuş. Neyse. Şunu öldürelim. Ve videoyu bitireyim. Ve işte öldü. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.